Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bagjanamu'nun 3. bölüm serisinden gelişmeye devam ediyoruz. Umarım videoyu beğenirseniz, videoya geçmeden bir like bırakırsanız çok sevinirim. Hadi bakalım başlasın. Dostlarım, bu videoları seri olarak çektiğim için oynatma listesi yapacağım. Şu anda ilk iki bölümünü çektim. Daha paylaşmadım. Ama muhtemelen 2 gün aralıklarla hani hızlı bir şekilde 3 bölüm veya 4 bölüm birlikte paylaşabilirim. Şu anda da hesabımız 30 seviyeydi. Normalde metin kesmeyi bayağı seviyordum. Gece geç saatlerde durduğum için bayağı bir metin kesebiliyordum. İyi oluyordu. Kulede farm atarız. Kuledeki artı basmalar çok değerli. Güzel paralar ediyor. Biliyorsunuz 3 günlük yağma petimiz var Nesne Marketimizde. Bir gün kulede geçiririz. Gideriz başka yerde de farmlarız. Yan karakter belki ninja yaparız. Şamanın da var daha öyle peti. Hadi bakalım, güzel bir video olsun inşallah. Başlayalım. Dostlarım işten geldim. Bayağı bir geç oldu ama hesabımız 40 seviye olmuş. Şaman da 43 olmuş. Sonra kapanmış. İkisi de anlamadım. Sebepsiz bir şekilde. Zaten oyunu da çok zor girdim. Bir pazarımıza bakalım. Ne satmışız, ne etmişiz. 17 emlik BK satmışız muhtemelen. Şunlar da satılmamış ya. Hemen ruh taşımızı okuyalım. Sıralamamızı da kasmışız. Hata verdi. Kötü ruh alırız. Yaklaşık 9 won paramız var. Bir diyorum karbon olta yapalım. Balık tutabiliriz. Şu anda core eventi var. Çok da yani etkili bir event değil. Belki denk gelirsek ondan da düşürebiliriz. 40 seviye olmuşken hemen şöyle atımızı geliştirmek istiyorum diyelim. Hemen 100 tane akrep okçu ve yılan okçu kesmemiz gerekiyor. Oraya gidelim, hem metin falan denk gelirsek oradan da hızlı bir şekilde yaparız. Ben hemen görev yapıp geleyim. Dostlar son 2 kaldı. 10 dakikada hallettim tek başıma. Yalnız hasar akıyor. 5100 vuruyoruz. Harika bir hasar ya. Yani bedenselin keyfi bir başka. Şöyle metni de erittik direkt. İtemlerde biraz geliştirme yapıp aslında aklımda birkaç plan var. Bunu otomatik hava bırakıp şamana bir büyülü keskinlik BK. Çok güzel. Minimum 10 ediyor. Şamanla balık tutup bununla otomatik hava farmı yapmayı düşünüyorum. 3 günlük bir petimiz var. Onu değerlendirirsek iyi olur. Bakalım son bir tane kaldı. Onu da halledip zırhlı at kitabını alacağım. At görevini bitirdik. Umarım çok fazla süre vermemişsindir. 11 saat, 12 saat gayet güzel. Şurada öfke BK'mız var. Onu bir okuyalım. Bu arada öfke 17'de master oldu. M2'de olmamış. Lag'dan oldu sandım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Otomatik hava farm yapmak istediğim için buradan 40 seviye silahını tek el alacağım. Çift el yine kalsın. Çift elle muhtemelen daha fazla vurabiliriz. Deneriz ikisini. Ben bir karbon olta çekeyim. Ondan sonra bonsai indirir. Gider deneriz hesabımızı. Şöyle 70'e alıyoruz. Arkadaşa bütün taşları satacağız. Toplamda 159 tane var. Anlaştık. Ben yere atacağım. O toplayacak. Arkadaşı da öyle yapıyor. O bitsin, ben de atmaya başlarım. Pazarı yerleştirdim. Hazır gelmişken şuraya. O kadar zor giriyor ki şu an sunucuda. Bütün C'lere girerken tekrar geri atıyor. Şöyle en düşük bireysel fiyat yaparsak belki üçlüsü daha uyguna bulabiliriz. Bir tane de karanlık tılsım almayı düşünüyorum. Artı 1. Üçlüsü ne kadar? Üçlüsü 1.10. Bunu alabiliriz. Diğer olta malzemelerini de alırım ben. Bir de karanlık tılsım artı 1 bakalım sizinle. Diğer kalanları ben kendim tamamlarım. 5 efsun değişmelik bulabilirsek.
O ne kadar pahalıymış. 2.85. Ben şöyle bir bakayım. Uygun fiyatlı bulursam alırız. Bulamazsak da Efsun'u kendimiz atarız arkadaşlar. Bayağı bir baktım 6 wonlara kadar yok arkadaşlar. Şöyle 2 wondan şunu alalım. Enes'e 5 Efsun yaptırırız bunu. Efsun'unu kendimiz deneriz artık. Tılsımı 5 Efsun yaptık. 4 tane Efsun aldım. Hadi bakalım çok yormadan şöyle bir 30 böcekte de durulabilir aslında. Güzel olur. Ama şimdilik bize karanlık lazım. 20 karanlık, 20 düşüş, 20 böcek kaldı mı? Bence kaldı gibi. Hem böceği var, hem karanlığı var, hem savunması var. İdare eder bizi. 10 numara. Dostlar hem defansımız artması için hem de yeşil efsunlarımız var. 40 seviyeden gelen. Hem şamanda var hem bunda var. Şöyle bir tane değişmelik ölümcül plaka alalım. 4 taşlı. Aslında şunlar da var. Bir tane hız taş da var. Arttırmamız da var da şimdi taşlarıyla bir tane taş sanatım var. Uğraşmayayım. Ekleyemeyiz falan. Gerek yok. Şimdilik bunu alalım. 1.75'ten gideyim şöyle güzel bir yere geçeyim diyeceğim de aldık mı? Aldık. Kasmayan bir yere gideyim de şuna bir efsun atalım bakalım. Deneyelim şansımızı. Hatta pazarımızda şöyle bir beşgen kalkan vardı. 10 yeri 8 güç. Bunda 20 ölümsüz de var. Bunu da alalım. Kulede işimize yarar. 38 emlikte BK satmışız. Zaten serseme falan ihtiyacımız yok orada. 20 ölümsüz ekstra buradan almış oluruz. Bir silah fişi yaparız. Başta da 20 ölümsüz getiririz. Ben bir şey yapayım, efsunlar atalım. 40 seviye sandığını açtım. Önce şurada 3 tane kötü ruh verdi. Onları okuyalım. Sıralamamız da var zaten. Geçer misin? Geçmedin. Son iki şansımız. Hadi bir tane daha arttırabilirsek çok iyi olur. Çok güzel. Aa, başarısız dedi. Ben lag olunca yine geçti sandım hiç okumadan. Sen geç bari. Yine yandı. Maalesef. Hemen şöyle 3 tanesini sallayalım bakalım. 10 bıçak, 10 ok savunması geçebiliriz. 30 STR, zaten 30 STR vardı, onu bozduk. Sonuncuyu da attım. Bu da kötü geldi. 10 rüzgarı var sadece. Hemen şamana vereyim ekranı. Bunları da şuraya ayırmıştım. Umarım güzel bir şeyler gelir de idare ederiz bununla. 1.5 KP'si var. Yanında başka bir şey yok. 1 KP. Sonuncuyu da attım. 6 ateş geldi. 1 KP geldi. Değişmelik kaldı. Sağlık olsun. Kalan 2 efsunumuzu da şu beşgene deneyelim bakalım. 12 zeka. Güzel. Bu para eder. 6 da çevikliği var. Düz 12 zeka olması yeterli. Muhtemelen güzel para edecektir bu. Dostlarım hesabı ayarladım. Şöyle göstereyim, bir tane silah fişi yaptım. 1.5 KP 20 ölümsüz. 20 ölümsüz de buraya getirdik. Buna da 50 STR geldi, bıraktım. Birinci kat doluydu. Bir dedim yukarı çıkayım, yukarıda deneyeyim. Burada aslında biraz idare edebiliyor ama şu an 12 lagı maalesef. İnşallah kuleden atmaz. O kadar çıktık. Çift sıfır lagı. İnşallah atmaz ya. Bir dur bakalım. Bu arada hesap burada biraz zor dayanıyor. Birinci katta yapmamız şart gibi duruyor. Burada dayanamazsak, birinci katta da yer bulamazsak kurbağa diline bırakırız. Oradan düşen kaskları basabiliriz kendi düşürdüğümüz parçalarla. Bu arada atmadı. İyi oldu. Çok güzel vuruyoruz slota. Neredeyse tek atıyoruz arkadaşlar. Kritikle tek atıyor. Gördüğünüz gibi 400-500 vuruyorlar. O bir tık sıkıntı. Ölebiliyor hesap. Biraz burada bir dursun. 10-20 dakika. Çok fazla ölürse bir birinci katta boş oda bulmayı deneriz. Bulamazsak da ya ork dişine bırakırız ya gideriz kurbağa diline bırakırız. Ona göre bir hesap yaparız. Olmadı gideriz arkadaşlar. Kuleden indim. Kulede bayağı bir ölüyoruz. Yapacak bir şey yok. Şimdilik buraya bırakacağım. Sun atmıştım. Beşgen kalkana 12 zeka geldi diye. Şaman da kalmış ekran. Kusura bakmayın. Tek de bu geldi. Geri kalan Efsun'u da buna attım.
10 ateş 1.5 KP 15 STR geldi. Buna normal efsun atmak mantıksız olabilir biliyorum. Ama elimde bir tane vardı, atayım dedim. Çok da güzel geldi. Bayağı bir idare eder bizi. Hem ateş var hem de yalandan 15 STR'si var. Ganimeti de şöyle ayarladım. Kaskları sadece savaşçı, ninja ve şaman olarak 60 seviyeye ayarladım. Burada zaten kurbağa dili, kurbağa bacağı kasacağız. Kask düşerse de kaskların hem efsunlarına bakarız hem de artısını basarız. Bu şöyle biriksin. Ben de hemen şöyle size yan ekranı vereyim. Hemen şamana da gelelim buradan. Karbon oltamızı üretelim. Malzemelerini zaten almıştık. Karbon oltayı da üretelim. Bunda 26 ipim varmış. Bir balıkçılık kılavuzu alayım 7 günlük. Event'e de denk gelebilirsek event de yaparız. Bir yandan da envanterimiz dolunca da beraber birlikte efsunlara bakarız. Yavaştan envanteri doldurmaya başladık. Kurbağa bacağı 15 olmuş. Kurbağa dili de 8 olmuş. Şöyle bakalım efsunda bir şey var mı? Şeyi unuttum. 4 rüzgar. Simitleri dönüştürmeyi unuttum. Onları dönüştüreyim ki burada bir yandan da kasalım tekrardan. En azından para ediyor onlar da. 5 saldırı hızı para etmez sanırım. Bunları şu anlık gidip şeye dönüştürebilirim. Enerji parçasına. Enerji parçaları gayet güzel paralar ediyor. Hem de o sırada simitleri de dönüştürürüz. 2 efsun denk gelmiş ama ölümsüz büyü. Şunlara da bakalım. Var mı güzel bir şey? Yok. Simitleri bir dönüştüreyim. Tatlıları. Ondan sonra tekrar geleyim buraya. Bu üstümdekileri de enerji parçası yapayım. Tatlıları dönüştürdüm. Enerji parçası da yaptım. Toplamda 166 tane enerji parçamız oldu. Yine envanteri fullleyelim. Bir bakarız yine birlikte efsunlarına. Güzel efsunlu olmayanları da gider dönüştürürüz. Şuraya öfkeyi de koyabilirim bu arada. Envanterde olsun. Ben de bir yandan yan tarafta zaten balık tutuyorum. Envanteri fullledik yine. Yine bayağı bir kurbağa bacağıyla dil düşürmüşüz. Şuradan görevimiz bitti mi? Yer açamıyoruz. Hemen güzel bir şeyler var mı bakalım. Şurada bir 10 hayvan var. 4 şeytan. 2 efsun gelmiş. 4 ateş. 15 ateş gelseydi iyiydi valla. 2 won civarı ediyor tam oranlar arkadaşlar. 15 ateş, 15 şimşek, 15 rüzgar. Şöyle geçelim seriden. Bunları yine gideceğim. Enerji parçasına çevireceğim. Ondan sonra tekrar bırakırız. Balık da tutmaya devam ediyorum arkadan. Bir tane yabi tutabildim daha. Şunlara bir bakalım. Var mı güzel bir şeyler? Efsun'la bile düşmemiş ya. 2 kanama var. Belki 5 kanama falan olsaydı para edebilirdi. Tamam. Bunları da gideyim arkadaşlar hemen. Enerji parçasına çevireyim. Kaldığım yerden devam. Yine envanterimiz fullendi. Şöyle bakalım, 2 efsun denk geldi ama yine tam oran yok. Burada bir CP absorbe var. 2 ok savuşturma. Hadi şöyle bir 15 ateş. 15 şimşek. Bir sürü olanak var ama gelmesi çok zor tabi. Burada sanki drop böyle fazla olduğu için efsunlu oranların tam oran gelmesi daha zormuş gibi geliyor bana. 4 rüzgar gördük. Var mı? CP üretimi, CP absorbe. Son bir sayfamız kaldı. Burada da fazla yokmuş zaten. Şöyle bakalım. Yine CP absorbe. Başka da yok. Şamanı da şöyle göstereyim arkadaşlar. 750 yem harcamışım neredeyse. Bayağı bir 2 tane altın sudak var. 2 tane de yabi tutmuşum. Hatta 3 tane altın sudak var. Balık da iyi gidiyor. Balık da hatta karbon oltanın parasını çıkar diyebiliriz. Yabiler neredeyse 40 m. Altın sudaklar da var. Karbon olta 1 won'a denk geldi. Karbon oltayı çıkardık bile. Dostlarım toplam 1000 yemlik balık tuttum. Şöyle göstereyim. 3 adet yabimiz var. 4 adet altın sudağımız var. 6 adet de kadife. Palamut çok az çıkmış bir tane. Yine bir 1000 yemlik kadar tutarım ben. Ondan sonra sonuçları gösteririm. Şu an zaten çok rahat karbon oltanın parasını çıkardık.
Artık gerisi bize kar olarak gelecektir. Kurbağaları bıraktım şimdilik. Şöyle göstereyim. 80 adet kurbağa bacağı, 53 adet de kurbağa dili kasmışız. Çoğunu pete yedirdim. Biraz da seviye atladım, gördüğünüz gibi 44 olmuşum. Şimdi burada boş yer buldum. Biraz da burada bırakalım. Üzerimizde 2 tane şeytan hatırası artılı var. Bunların tanesi 2.5 M. Şeytan hatırası normalde 200'lüsü 1 won 30 M civarı görmüştüm. Şeytan mücevherleri de güzel para ediyor. Biraz da burada kalsın bakalım. Nereden bakabiliriz? Şöyle şundan gösterelim. 2 gün 21 saat 11 dakikası var. Tam bir saat böyle bir dursun bakalım kaç tane toplayacak. Birlikte bakarız. Tabi birinin de gelmemesi lazım. Arkadaşlar savaşçı farmdayken hala balık tutmaya devam ediyorum. Boş durmuyoruz. 2, 4 adet yabimiz var. 3 adet altın sudak var. Yan balıklar falan gayet güzel. Bu seferki 1000 yem daha da iyi geçti. Bir 1000 yem daha tutabilirim. O kadar vaktim var. Aynı zamanda savaşçı zaten farmda devam ediyor. Hadi bakalım bir 1000 yem daha tutayım. Evet, neredeyse bir saati geride bıraktık arkadaşlar. Sanırım 21 saat 11 dakikaydı. 20 saat 13 dakikası var. 58 dakika olmuş. Şöyle bakalım, 37 adet şeytan mücevheri düşmüş. 46 adet de artılı. Artılısı para etmiyordu sanırım. Artılı şeytan hatırası bayağı az düşmüş. Çünkü bunlar normalde çirkinler var ya, onlardan düşüyor. Mühür katında yapsak çok daha iyi olabilir. Hesabı oraya dayandırabilsek çok daha güzel düşürebiliriz bundan. Artısız da 55 tane olmuş. Yine hiç yoktan iyidir. Yani bilgisayar başında olduğumda buraya bırakmayı düşünüyorum. Çünkü şeytan mücevherin onlusu 10M'den rahat satılıyor. Yani tanesi 1M'e denk gelecek şekilde. AFK olduğum zamanlarda da kurbağa bacağına ya da ork dişine bırakabilirim. Balık tutmaya devam ediyorum. Ekstra iki taraflı para kasmaya devam ediyoruz. En son bir de kask basarız. Güzel bir getiri elde ederiz oradan da. Son 1000 yemi de tuttum arkadaşlar. 1, 2, 3 adet yabi var. Bu tur çok kötü geçti. 3-4 tane yabiye de yanlışlıkla ESC bastım. Onlar çok kötü oldu. Bugünlük bu kadar balık yeter. Yani toplamda bir bakalım şöyle. 10 tane yabi tutmuşuz. Altın sudağımızda 9 tane olmuş. Gayet güzel. Palamutumuz falan bayağı var. Ben bunları bir dönüştüreyim. Her gün bir bu kadar tutsak vallahi çok güzel ek gelir olur bize. Yaklaşık 5 wonluk 6 wonluk bir balık tuttuk. Temiz. Elimize kolumuza sağlık. Dostlarım işten geldim. Bayağı bir uzun süre oldu. Bayağı bir kurbağa bacağı, kurbağa dili kasmışız. Dil bayağı az düşmüş de kurbağa bacağını hatta arkaya da ayırmıştım. Ona da artmış. İyi ki ayırmışım. 200, 400, 600 kurbağa bacağımız var. 587 tane de kurbağa dili birikmiş. Kurbağa bacaklarının 200'üsü 90 M. Kurbağa dillerinde 200'üsü 1 won. Şöyle güzel bir kask var mı ona bakalım. 5 yaralı ork kapşonu. Para yapmaz. 10 ateşli bunu dün ayırmıştım. 2 ateş var. Başka bir şey var mı? 2 ork gördüm. Efsun'lu bir şey tutturamadık buradan ama. 6 ok savuşturma, 2 yarı. 2 efsun var yine. Yani buradan tam oran bir şey yakalasaydık iyiydi. 10 mistik. Ben yine buraya bırakmaya devam edeceğim bu arada. 10 rüzgar var. Herhalde para etmez. Ork kapşonu bir de. 15 büyü 6 mistik. Garip bir oran. 4 mistik. Kasklardan iyi bir şeyimiz yok. Olsun. Şöyle bir pazarımıza bakalım. Satış var mı? 4.5 emlikte satışımız olmuş. Şaman da bu arada 54 seviye oldu. Yanına bırakmıştım sabah işe giderken. Şöyle bir ruh taşımızı okuyalım. Hatta üzerimizde kötü ruh da var. Onunla da okuruz. Sıralamamız bayağı var yine. Şuradan kötü ruhla devam edelim.
Çok güzel. G6 oldu. Ruh taşımız bir tane kaldı ama gerisini okuruz yine. Maalesef hata verdi. 2-3 envanter kadar artı 4 kask yapayım. Kask basıp kar etmeye çalışalım. Bir yandan da balık tutmaya devam ederiz. Dostlarım dün yaptığım enerji parçalarını enerji kristaline çevirdim. Şöyle 3 tane onluk çıktı. Sanırım tanesi 27-28 M. Burası yaklaşık 1 won ediyor. 7'lik de 7 tane çıktı. Bunların da tanesi 5M olması lazım. Enerji parçaları 5-6M ediyormuş. Enerji parçasına göre çok daha kâra geçtik. Tatlıları da ayırdım onarlı şekilde. Onlusu 27-28 M'den bunlar da satılıyor. Dün getirdiğimiz 12 zeka kalkanı falan pazara koyacağım şimdi. Pazar yerinde bayağı bir donuyor, kasıyor. Tam gösteremiyorum. Şimdi gitmeden göstereyim dedim. Pazarı kurduktan sonra bir daha gösteririm. Pazarı ayarladım. Şöyle size de göstereyim. Beşgen 4 won'dan kurdum. 80 tane tatlıyı. Tatlıların fiyatı düşmüş. Tanesi 1.5 M'e denk geliyor. Enerji kristalleri de 16.5 M ediyormuş. Bu şekilde kurdum. Yine de kârdayız diyebilirim. Biraz da kötü aldım. Ruh taşı aldım. Şunları bitirelim önce. Sıralamamızı da burada kasarız. Kastıkça birlikte okuruz arkadaşlar. Bir tane daha geçer misin? Geçmedim. Bu arada agresife düştük. Hemen şunu bir tamamlayayım. Sıralama kastıkça okuruz. Bu burada otomatik aldı kalsın. Hem de kask düşürsün biraz. Kaskları da sürekli basıyorum. Artı 4 yapıp depoya atıyorum. Savaşçı, ninja, şaman kaskları biriktiriyorum. 3 envanter yapayım. 45'er tane depolarım. Hepsini artı 4 yapıp ondan sonra onları da üste götürürüz. Oradan artı 9 çıkarmaya çalışırız. Bir tur aşağı indim yine. Biyoloğumuzun süresi gelmiştir. Güzel. 2'de 2 geçirmeye devam ediyoruz. Evet dostlarım, her şeyi ayarladım. Hepsini artı 4'e bastım. Depoya koymuştum. Sürekli gidip geldim. Normal demircide artı 4'e kadar bastım. Çok fazla para yemesin diye. Bu arada pazarımıza da satış olmuş. Onu da alalım üzerimize. Şöyle göstereyim. 5 won 78 M enerjileri satmışız. Beşgen kalkanı satmışız. Bir de tatlılar vardı. Onları satmışız. Şimdi arkadaşlar buraya masrafım sadece buz parçası ve alev yelesi. Alev yelesinin 50 tanesini 1 won verdim. Buz parçasına da 200'lüsünü 1 won 30 M aldım. Yani 2 won 30 M. Bunların 200'lüsü 1'er M tutuyor. Masraftan saymamıza gerek yok. Sadece artı basma parası sayabiliriz. 228 M para var üzerimizde. Ben şunların hepsini bir artı 5'e vurayım. Bakayım toplam kaç tane geçecek. Sırayla gidelim öyle. Dostlar 144 adet artı 4 kasktan 85 adet artı 5 olmuş. Hemen artı 6'yı vurup geliyorum. Şöyle göstereyim. Elimizdekiler bunlar. 47 tane de artı 6'ya geçen kaskımız var. Hemen bunları 7'ye vurayım. Ondan sonrasını birlikte atarız. Evet dostlarım, toplamda 18 adet artı 7 geçirdik. Şaman kaskları var ya, o kadar çok yandı ki. Umarım buradan bir tane 9 alırız. Hadi bakalım. Önce 8. Bir de 0. Buradan minimum böyle bir 4 tane 5 tane artı 8 olması lazım ki. Şaman kaskı kalmadı elimize bu arada. Güzel. Ninja kaskı da iyidir. İkinci 8 aldık. Hadi bakalım şöyle olabildiğince yüksek 8 alırsak. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. Çok güzel be. Olur öyle. Haydi bakalım. Birkaç tane de korku alırsak çok iyi olur. Şu bir. Hadi bir iki tane daha alalım. İkincisi de geldi. Üçüncüsü de gelsin yeterli. Haydi. Haydi şu iki taneden bir tane daha. Son şansımız maalesef. İki tane korku var. 5 tane de ork kapşonu var. 8'de bırakabiliriz. Aslında 8'de bırakmak da mantıklı ama malzemeleri kendim kastığım için deneyeceğim arkadaşlar. Toplamda 7 tane var. 2 tane alırsak 10 won civarı bir para kazanacağız. Hadi bakalım. Böyle sesi de açtım. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Bir de bir desek çok iyi olurdu.
İkinci de yandı. Oğlum bir tane alalım en azından ya. Uğraştığımıza değsin. Yapma. Bir tane korku deneyelim. Bir tane daha. En azından elimiz boş dönmedik arkadaşlar. 5 won civarı ediyor. Buraya masrafımız toplamda neredeyse 1 won arkadaşlar. Çünkü harcadığımız malzemeleri görüyorsunuz. Diğerlerini kendimiz kastık zaten. 5 won bu şekilde daha kolay satarız tabii ki. Yine aynı şekilde bırakırım. Yine bayağı bir kask depolarım. Art 4'ünü basarım. Yine tekrardan böyle artı 7 artı 8'e getirip birlikte art 9'a deneriz. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu farmı tam bir günde yaptık. Bir günde neredeyse 800 adet kurbağa bacağı kasmışız. Daha onlar var. Düşünün yani oradan daha kask toplar bayağı bir basabilecek malzememiz var. Bilgisayar başında olduğum sürede de şeytan kulesine gidiyorum gece saatlerinde. Boş olduğunda orada da şeytan mücevheri kasıyorum. Bir de şöyle şamanı da vereyim ekrana. Şaman'da da balıklarımız bu şekilde arkadaşlar. Ben balık tutmaya devam ediyorum. 16 palamut var. 15 tane yabimiz var. 13 tane altın sudak var. Bayağı bir balık biriktirdim. Bunları da toplu bir şekilde satarız. Yani ben tutmaya devam ederim. 35 tane de deniz kızı anahtarı tutmuşuz. Yani burada 10 won'dan fazla para vardır arkadaşlar. Bir 10 won yaklaşık bir günde sadece balık tutarak kasmışım. Savaşçıda da ekstradan şöyle bir 5 won'umuz var. 15 won temiz para. Şimdilik başlangıç seviyesi için gayet güzel paralar. Yavaştan da 3. bölümün sonuna gelelim dostlar. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like bir de abonelik bırakmayı unutmayın. Videolara olabildiğince emek vermeye çalışıyorum. Hype puanınızı da videoyu kullanırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.